Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yaşamak kanatlı atlara binmektir. Yaşamak bilmektir kainatı. Ey uyanmayan gözler, bin eşeğe boyutları atla. Sevgi aynadan yansımaz güzellikte, aydınlık da sende. Aşk kanda, toprakta, havada, suda değil. Aşk ruhta, turuncuda, yüksek yolculuktadır. Turuncu sende gizli, turuncu gizli kitapta. Kitap yedi katlı mağarada. Mağara kafanda. Kapısı sırda. Sır ruhta. Ruh yine sende. Ruh on üç kat ile iniş çıkışta. Ruh turuncuda. Turuncu o gezegende. O gezegen de yine sende. Cibril sana uğrar penceren kapalı olsa da. Denizler turuncu, sen sonuncu bilge. Sen sonuncu güneş. Perdeli bilge, sırlı kalem, penceresi geniş kitap. Dağları kaçıncı kazılan sembollerin habercisi. Yüzünde nakşedilen nur, yanağında görünmez yıldız, ellerinde yedi yıldızın sırrı. Hüküm Allah'ta, kainatın kadim ruhları selamda. Yol sekizde, F on üçte, toplamı yirmi birde, yirmi bir ise turuncuda. Uyan ey turuncu gezegenin kadim bilgesi. Rüzgarları Rüzgarlara ses et. Ses et ki hızlı esmeli. Hızlı esmeli ki nur her yere ulaşmalı. Çiçekler çölde yeşermeli ki ormanlara dönüşmeli. Çorak ruhlar. Ey insan, şunu bilmelisin. Hazreti İsa'nın gezdiği her ülke, Hazreti Musa'nın çölü, dağı, Hazreti Muhammed'in miracı, Süleyman Aleyhisselam'ın ihtişamı, Hazreti Meryem'in gelincik çiçekleri, ulaşsın kainatın her rengine. Es, es, rüzgar es. Zalimlerin göklerine ateş yağınca sen es, es rüzgar. Ulaşsın deli rehberlere, deli olmuş velilere. Güç mutlak Allah'ındır. Güç mutlak Allah'ındır. Ay hilal, ay üç, saat turuncu, turuncu üç. Uyan artık, uyan artık, uyan artık. Turuncu renk zuhur edecek ve zilzal. Bu yazıyı yazarken derin bir anlam içerisinde şifrelenerek bu yazıyı yazdım Allah'ın izniyle. Ve gelecekte bu yazının içerisindeki sırlar çözüldüğünde ve anlamları ortaya çıktığında tabii ki daha fazla kıymetli olacak, daha fazla önem kazanacaktır. Kadim ruhların gezegenler arasındaki geçişleri hızlı bir şekilde akıyor. İnsanların gözü önünde binlerce yılın sahnesi akıp gidiyor. Hayat, hayat, hayat. Hayatın derin yollarında, karanlık yollarından aydınlığa, ışığa giden bir insanlık içerisinde küçük bir zümre topluluğu diğer yolda kalmış insanlara mum, ışık, Gaz lambası, kibrit, çakmak görevi görmektedir. Elindeki bütün teknolojik veya kadim teknolojileri kullanarak insanlara yol göstermektedirler. Geçmişte de teknoloji vardı. Hazreti Musa'nın asası en gelişmiş teknolojilerdendir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi de öyledir. Teknolojiyi sadece dünyada kullandığımız araç ve gereçlerde anlamayalım ve görmeyelim. Allah'ın teknolojisi daha gelişmiş ve daha moderndir. İnsanların çıkış yolu on üçüncü boyuttur. on ikinci boyutta iyidir. Diğer boyutların hepsi insanlara risk teşkil etmektedir. Turuncu dünyadaki kişinin dünyaya zuhuru ve tarihlerin şifrelenmesi olayıdır. Yazmaya devam edeceğim. Rüyalarımı, gördüklerimi anlatacağım. Motor bisiklet demiştim. Motor bisiklet demiştim. Önemli olacak demiştim ve dünyada birçok olay oldu. Motor bisikletle alakalı bir dizi oyuncusunun vefatı, Sudan Cumhurbaşkanı'nın oğlunun ağır komada olması, bir iki hadise daha oldu önemli. Onları da gerek yok söylemeye. Yani bugüne kadar anlatmış olduğumuzun gerçekleşme olayları ve iki yüz elli üç tane doğru çıkan anlattıklarımız, rüyalarımız, görülerimiz, duyduklarımızın doğru çıkmasıyla tabii ki aslında sizin için, inanmanız için yapılan Allah'ın takdiridir. Bu bir ilimdir. Bu bir ilimdir. Bu benimle alakalı değildir. Allah bu ilmi bana nasip görmeseydi, bana uygun görmeseydi vermezdi. Tabii bu ilmi cinlere bağlayanlar da olabilir. Başka türlü varlıklara da bağlayanlar olabilir. Ama Sebe suresi on dördüncü ayette şöyle der. Cinler eğer ki Süleyman Aleyhisselam'ın ölüm haberini bilselerdi o kadar daha fazla çalışmazlardı. Çünkü aralarında bir sözleşme vardı ve Allah şöyle demişti. Cinleri ve şeytanları Süleyman'ın emrine verdik. Rüzgarı da.
Muazzam ve ihtişamla ona o güç verilmişti. Ama cinler o bilgiyi bile bilmiyorlardı. Ölüm bilgisini bile bilmiyorlardı. Demek ki gelecekten bilgi getirmek öyle cinlerin işi değilmiş. Cinler diyenler Hazreti İsa'ya da aynı şeyi söylediler. Hazreti Peygamber Efendimiz'e ve Hazreti Musa'ya da sihir ve büyücü dediler ve cin olaylarını öne sürdüler. Bugün yine aynı mantalite, bugün aynı yine aynı kelimeler, yine aynı sistem, yine aynı dönüm. Ruhların tekrardan dönüşü. Fe cummiya şemsu ve kameru ve izan nüfuzu zuvicet. Kıyamet suresi dokuz, Tekvir suresi yedinci ayetler aslında önemlidir. Allah bize sayılarla, sesle, kanla birçok şifre vermiştir. Herkesin penceresi aynı boyutta değildir ve aynı kıymette değildir. Aynı markada değildir. Önemli olan pencerenin önündeki kirlilikleri kaldırıp geniş bir idrak, geniş bir tefekkürle aslında tefekkür etmemizi istiyor Allah. Ma edrak ediyor Tarık suresinde, düşünmez misiniz diyor. Göğe ve Tarık'a andolsun, o karanlığı delen yıldızdır. Hiç kimse yoktur ki üzerinde bir gözetleyicisi bulunmasın. Evet. Dünyadaki her anımızda gözetleyicilerin olduğunu bilelim. Tarık yıldızının bizi gözetlediğiyle alakalı bilgi vardır. Nedense hep gözetleyenin cinler olduğunu zannettik. Hep cinler bizi gözetlediğini zannettik. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Tarık suresinde Tarık yıldızından bahsederken göğe ve Tarık'a diyor. Gök demek sema. Yani sema koskocaman yıldızların olduğu kocaman alanları bir sema olarak anlatırken Tarık, Tarık'ı ona benzer olarak ayrı kullanıyor. Demek ki kıymetlidir. Melekler ve ruh diyor. Melekleri ayrı, ruhu ayrı değerlendiriyor. Melekler ve Cibril diyor Allah. Melekleri ayrı, Cibril'i ayrı değerlendiriyor. O zaman Cibril'e ve Mikail'i de işin içine koyuyor. Melekler, Cibril ve Mikail diyor. O zaman melekleri ayrı, Bir paranteze alabiliriz. Cibril, Mikail, göğü, semayı ve Tarık'ı. O zaman buradaki sır budur. Tarık, Cibril, Mikail. Ve burada Cibril, Mikail ve orduları ve Tarık yıldızının orduları insanları gözetlerler. Her şeyi cinlere bağlamayın. İşte cinler bizi görüyor da şöyledir de böyledir. Melekler de bizi görüyor. Tarık yıldızı da bizi görüyor. Kainatın sırları on üçtedir arkadaşlar. Saygılar, teşekkürler. Beğenilerinizi atmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olabilirsiniz. Önemli canlı yayınlarda rüyanızı sorabilirsiniz. Üyelik de çok zor değil arkadaşlar. Kanala üye olmak kanala güç katar. Kanalımız öyle e, öne çıkması için üye olmanız gerekiyor. Canlı yayınlarımız özelde oluyor. Kimsenin görmediği canlı yayınlar, kıymetli canlı yayınlarımız oluyor ve herkese açık canlı yayınlarda da sadece e, yorum yazma hakkınız oluyor. En azından bu şekilde devam edelim ve beğenileri atın. Abone olduktan sonra da arkadaşlar bildirim zilini açın ki, tümünü açın ki haberdar olasınız bu bilgilerden arkadaşlar. Eyvallah.